Abdominoplasti ameliyatı için bir takım teknikler var. Bunlardan benim tercih ettiğim teknik lateral gerilimli karın germe ameliyatı ya da yan gerilimli karın germe ameliyatı daha Türkçesi. Bu ameliyatın şöyle bir özelliği var. Klasik olarak abdominoplasti ameliyatındaki bütün gerilim orta hatta veriliyor. Yani bütün problemlerin olduğu yer orta hat olduğu için en büyük gerginliği cerrahlar yıllarca orta hatta verdiler. Ama biz zaman içinde şunu anladık ki aslında orta hattı birazcık daha gevşek bırakıp yanlardaki bölgelerden birazcık daha fazla doku çıkardığınız zaman karın bölgesindeki estetik sonucunuz çok daha iyi oluyor. Çünkü o bölgelerde de ciddi bir problem var. Böyle yaptığınız zaman yan gerilimli karın germenin en büyük faydası bacak üst bölgesinde, kasık bölgesinde aynı zamanda düzeltmesi. Yan gerilimli karın germenin bir diğer özelliği diğer ameliyata göre aslında çok daha hızlı iyileşiyor olması. Çünkü birçok dokuyu aslında dokunmadan dokular olduğu yerde bırakıp sadece fazlalıklarını alarak bu teknikte çıkarma şansınız var. Ve beraberinde eğer liposuction gibi bir yağ alma tekniği kullanacaksanız, ki ben çok sık kullanıyorum, çok sık kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir şey yapacağınız zaman yan gerilimli karın germe ameliyatı çok daha kolay, güvenli bir ameliyat.